Dünyanın en önemli üniversitelerinden biri olan Boğaziçi'nin kökleri 1863 yılına uzanıyor. Kurulduğu günden itibaren zengin akademik birikimiyle önemli başarılara imza atan öğrenci ve öğretim üyeleri yetiştirdi. 150. yılını geride bırakan Boğaziçi Üniversitesi'nin eğitime başladığı yer olan Rumeli Hisarüstü'ndeki Güney Kampüs dışında 5 kampüsü daha var. Sarıtepe, yeşille mavinin buluştuğu doğasıyla bunlar arasında belki de en özeli. Eğitim dili İngilizce olan Boğaziçi Üniversitesi'nin İngilizce hazırlık sınıflarının büyük bir bölümü Kilyos Sarıtepe Kampüsü'nde bulunuyor. Yeni öğrencilerimiz Boğaziçi'ne Sarıtepe'de merhaba diyor.
When I was 8. Okay. Hazal, can you please read number 10?
Akademik yaşantıda en olmazsa olmaz şey belki de dil ve dil öğrenmek için Türkiye'nin en doğru yerlerinden birinde olduğumu düşünüyorum.
Dersler normal bir derse belki de başka verilen bir İngilizce eğitimine göre yoğun ama İngilizce öğrenmek akademik hayatımız için çok gerekli. Bunun gerekli olduğunu düşünüyorum.
YADYOK, Boğaziçi Üniversitesi öğrencilerin neredeyse hepsine hizmet veren bir birim. Boğaziçi Üniversitesi'ne başlayan öğrencilerin %80 kadarı YADYOK'tan, en azından hazırlık okulundan geçiyorlar. Öğrencilerin kendi programlarına başladıkları zamanki derslerini takip edebilmeleri için gereken becerileri biz burada kazandırıyoruz.
Oldukça geniş bir alana yayılan kampüs, İstanbul'un kuzeyinde, ormanlarla yan yana, şehrin Karadeniz'le buluştuğu uzun bir sahilde. Bu sahil, yazın İstanbul'da düzenlenen uluslararası müzik ve gençlik festivallerinin de favorisi.
Sarıtepe kampüsümüz doğal açıdan konumu olarak ideal bir yerde. İstanbul'un tam içinde değil ama İstanbul'da, İstanbul'un keşmekeşinden uzakta ama hala 45 dakika mesafede. Öğrenci yaşamı bir yerleşke olarak ideal bir yerde. Biz bu kampüste yeşil kampüs dediğimiz, yani doğaya saygılı, enerjiyi yenilenebilir kaynaklardan üreten ve harcarken de efektif bir şekilde enerji verimli binalarda harcayan bir kampüs, bir yaşam alanı yaratmak istiyoruz aslında. Onun bir adımı olarak bu projeyi gerçekleştirdik. Sadece Türkiye'de de değil, araştırmalarımıza göre dünyada ilk defa olarak bir üniversite kampüsü kendi yaptığı ve kendi işlettiği bir rüzgar enerji santralından kampüsün tüm elektriğini karşılıyor.
Sarıtepe kampüsünde öğrencilerin çalışmak için kullanabileceği ortamlar, sosyalleşme mekanları, spor ve sağlıklı yaşam için tesisler, yemek, içmek ve zaman geçirmek için kafe ve dinlenme alanları bulunuyor.
Sağlıklı yaşam ve eğlence için spor yapmak isteyen öğrenciler kapalı salondan faydalanabilir, basketboldan masa tenisine kadar istedikleri spor dalıyla ilgilenebilir.
Kampüsümüzde bir doktorumuz var, iki tane de hemşiremiz var. Ayrıca bir ambulans servisinden de paramedik destek alıyoruz. Bir öğrenci psikolojik destek birimi oluşturduk. İki tane genç uzman psikologumuz var.
Üniversite sınavının verdiği heyecanla ve gerginlikle hepimiz çok gergindik ve ardından direkt akademik hayata başlamaktansa burada Sarıtepe kampüsünde yakın arkadaşlıklar kurduğumuz böyle bir ortamda akademik hayatta göreceğimiz eğitime yönelik aldığımız hazırlık eğitim aslında hepimiz için çok iyi olmuştu.
Sarıtepe Kampüs öncelikle benim için çok güzel bir nefes alma noktası. Doğayla iç içe burası.
Yurtlar öğrencilerin rahat konaklamaları ve ev konforunu aramamaları için tasarlandı. Gece ders çalışmak, araştırma yapmak ve sohbet etmek isteyenler için de mekanlar düşünüldü.
Yurt ortamı çok güzel bir ortam. Asıl arkadaşlıkların oluştuğu, sağlam arkadaşlıkların oluştuğu ortam yurt ortamı. Yeterince rahat, yeterince iyi, tüm olanakların olduğu bir yurdumuz var.
Farklı bir yerde yaşıyorsunuz, şehirde büyüyorsunuz, şehirde okuyorsunuz. Ama birden sadece İngilizce öğrenmek isteyen birkaç yüz kişiyle beraber burada denizde ve doğayla baş başa kalıyorsunuz. Bu yaşanması gereken ve keyifli bir şey. Çünkü ne kadar uzak olursa olsun burada yaşananlar her yerde bulunacak şeyler değil. Burada olmak mutluluk veriyor, farklı şeyler yaşadığımızı hissettiriyor.
Türkiye'nin en köklü İngilizce eğitim geleneğine sahip olan Boğaziçi Üniversitesi, bu birikimini yeni öğrencilerine Yabancı Diller Yüksekokulu'yla aktarmaktadır. Öğrencilerimiz Sarıtepe'de gelecek yıllar için ihtiyaç duyacakları İngilizce eğitimi en iyi biçimde alırlar.
Boğaziçi Üniversitesi'nde öğrencilerden beklentilerimiz bizim çok yüksek. Ve hazırlıkta hedeflediğimiz seviye bir öğrencinin birinci sınıfa başladığında alacağı freshman dersleri dediğimiz dersleri takip edebilecek düzeyde okuyabilmesi, duyduğunu anlayabilmesi, onları not olarak tutabilmesi ve bilgilerini kağıda dökebilmesi.
Belediye otobüslerinin sabah 7'den gece 12'ye kadar saatte bir gidip geldiği bir istasyonu. Buna ek olarak Hacı Osman metro durağından, yani metronun son durağından da buraya günde 4 sefer var. 10 tane sefer diğer saatlerde Bebek Kampüsü ile Sarıtepe Kampüsü arasında otobüs seferleri var. Bir de kendimize ait bir mekik seferimiz var. Yarım saatte bir yakındaki marketlere veya Sarıyer, Zekeriyaköy, Kilyos gibi noktalara sürekli mekik seferi düzenliyorlar.
Boğaziçi aynı zamanda Türkiye'nin en etkin öğrenci kulüpleri geleneğine sahip üniversitedir. Öğrenciler birçok farklı kulübe üye olarak yaratıcılıklarını geliştirebilir, geleceklerine farklı şekilde yön verebilir. Sarıtepe Kampüsü, Boğaziçi ruhuyla ve akademik geleneğiyle tanışacak öğrencileri konuk etmek için heyecanla sizleri bekliyor. Burada görüşmek üzere.